Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Temel, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar uzun bir serüvenden sonra biliyorsunuz artık hesabımız max oldu her şeyiyle. Tabi eksiklerimiz var, şurada görüyorsunuz. Ya şunu ben şimdi alsam oynamayacağım, neye alayım? 6 leveli nasılmış bunun bir bakayım. He, böyle bir şeymiş. Başka almadığım birçok karakter var. Şöyle gelelim. Bak bunu alabilirim. Bir bunu alırız yani. Başka gerisi güzel değil. Gerçekten bu karakter çok güzel. Şuna bakar mısın ya? Beyaz Buz gerçekten çok güzel bir karakter. Gerisi tamamen hiç hoşuma gitmiyor. Şuna bak mesela. Bu ne? Yani bunu almam. Bu kız var. Koronavirüs maskesi de var. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu arada tatile geldim. Nereye geldiğimi söyleyeyim size. Antalya'dayım. Antalya'ya tatil yapıyorum şu anda. Şimdi bugünkü videomuzda aslında Clash of Clans videosu çekecektim. Kafa topu tekrardan çekmeye karar verdim. Sizinle birlikte bir maçın oyuncusunu bitireceğiz. Normalde benim her videomu izleyen biliyordur. 30.000 elmasımız vardı. Birçok zümrütümüz vardı. 10.000'den fazla zümrütümüz vardı. Fakat taraftar kasmak için, işte altın kasmak için, hesabı kasmak, makslamak için bitirdik, sıfırladık. Şimdi bakalım 3190 elmasımız var. Bir kere maçın oyuncusu oynayacağız. Bakalım neler çıkartacağız. Hep beraber görelim arkadaşlar. Normalde video yani tatildeyim, video çekmeyecektim ama sizlerden ayrı olamıyorum. Yani yorumlarınızı okuyorum. Videoyu atınca bir bakıyorum ne kadar izlenmişiz, ne kadar like almışız. Çok hoşuma gidiyor. Bu benim hobim. Dedim ki bir video daha çekelim. Ondan sonrasında bakacağız artık. Brawl Stars mı çekerim, Clash of Clans mı? Ne olur bilemem. Call of Duty mi? Şuradan hemen maçın oyuncusuna giriyorum. Haydi bakalım. 20 elmas verelim arkadaşlar. Hop şöyle 20 elması verdim. 3170 elmasımız var. İnşallah çok zarar etmeyiz. İkinciye bastım. Bir tane bilet verdi. Bir daha ikinciye basalım. Şey deneyeceğim. 2 ile 3'ü deneyeceğim. Kırmızı yiyene kadar. 3. Tekrardan 2. Tekrardan 3. Bakacağız şimdi. Tekrardan 2. Tekrardan 3. Hiç 3 basasım yok da kırmızı gelebilir ya. Bak biliyordum ya. Bak içime doğdu. Stratejiyi değiştirmemiz lazım. Şimdi 1-2 yapalım. 1'e basalım. Tamam. 2'ye basalım. Tamam. Tekrardan 1'e basacağım. Hızlı hızlı ne kadar zarar edeceğiz göreceğiz şimdi. 2 enerji geldi. 1'e bastım. Kırmızı yiyene kadar böyle devam. Şimdi 2'ye basacağım, yine kırmızı. Abi hissediyorum ya.
Sırada şimdi ne var? 3 ile 4 var. 3'e basacağım. 4'e basacağım ya. Barajda 4'e bastım. Tekrardan 3'e bastım. Kırmızı vermesin de. Ah be, neleri kaçırdık orada. 4'e bastım arkadaşlar. Yine bir kırmızı yedik. 17. adımda daha 120 elmas girdi oradan. Bakacağız. Abi ben farklı farklı basacağım ya. Bu şekilde olmuyor. 12 zümrüt geldi. Şuradan en sonuncuya bastım. Tamam. Enerji geldi. İkinciye bastım. Yetenek paketi. En nefret ettiğim paket. Birinciye bastım. 8 zümrüt. Üçüncüde ne var? 15 elmas. Güzel. En sonuncuda kırmızı verme. Bak verme. Baraja kadar verme. Birinciye bastım. Allah belanı vermesin senin. Vallahi billahi ya. Hiç kuyruk muyruk vermiyor, görüyorsunuz yani. Bu şey kuyruğunu çıkartmak isteyenler varsa görsünler. 35 zümrüt geldi. Şuradan 38 elmas. Hadi bakalım nereye basacağız ya? İnşallah kırmızı vermez. İkinciye basacağım. 16 zümrüt verdi. Çok güzel. Tamam, bir daha 2 diyelim. Karakter paketi verdi 100 elmas değerinde. En sonuncuya bastım. Kırmızı onu verecekti. Nerede? Nereye basarsak basalım verecekti. Ama güzel şeyler geldi ha. Şu 100 elması nasıl kaçırdık? Oraya basacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bitirdiniz bizi şu an. Allah Allah ya. Şurada geri mi çekilsem? Çok kırmızı veriyor. Cidden burada geri mi çekilsem? Şuraya baksana ya. Neyse, daha olan olmuş. 57 tane zümrütümüzü alalım. 100 oldu. Buradan kesin kırmızı veriyor. Ben biliyorum zaten. 50 elmas verdi ve barajda da 2'ye bastım. 3 tane karakter paketi verdi. Şunları bir toplayalım bakalım. 150 zümrütümüz var. Bu da demek oluyor ki şimdi taraftarı şey düşünüyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni hedefim 60 milyon. Bu ay 60 milyon yapmayı düşünüyorum. Tabii ki en sonki hedefim şu anda çıtayı yükselteceğim. 100 milyona kadar çıkmak istiyorum hesapta. Ama ne kadar sürer bilemem yani. Çünkü çok kasmıyoruz hesabı. Bu taraftar etkinliğinde şöyle 2,5 milyon kassak 3 milyon kasabilir miyiz ya? 55 milyon taraftar yapmış oluruz aslında. Hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Şunu şöyle çarpıya basalım. Çok güzel yorumlar yapanlar var. Böyle yaşı büyükler olsun, yaşı küçük kardeşlerim zaten zehir gibiler. Hepsini okuyorum. Evet, şunu kısalım, telif yiyeceğiz. Yetenek paketini açalım. Hiç sevmiyorum, gram sevmiyorum ama yine de açalım.
3 tane yetenek paketi açtık. Üçüncü bu herhalde. Ödüllerimizi toplayalım. 3170 elmas vardı. 170 mi 180 mi neyse artık. 3000 diyelim biz ona, tamam mı arkadaşlar? 3000 elmasımız vardı. Bakacağız şimdi. Bu kartların, paketlerin değerini düşürmeseydiler gerçekten daha iyi olacaktı da. Neyse hadi bakalım. Karakter paketimizi açalım. 40 elmas geldi. Eğer 2500 elmas kalırsa bir maçın oyuncusu daha oynarım gibime geliyor. Tekrar karakter paketimizi açalım. Çok da zarar ettik, bayağı bir ettik aslında. Hesap zaten max. Ben şey için oynuyorum, zümrüt için oynuyorum. Şu zümrütleri biraz biriktirelim. Turnuvadan falan da kazanalım. Evet, 2310 elmasımız oldu. Etkinlikte ne var? Altın yağmuru var. Şuradan bakayım neler çıkıyormuş. Pek de bir şey yok. Altın elimizde kaldı. Bu altından ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi altından ne yapacağım? 2206 zümrütümüz var. Çok iyi. Ulan şeytan bak. Şeytan bana işte diyor ki bir kere daha maçın oyuncusunu oyna. Gerçekten şu zümrütü böyle 2300 görebilir miyiz acaba? Yapayım mı böyle bir delilik ya? Bilmiyorum ki ya. Elmasımız da azaldı aslında. Neyse hadi bakalım. Birazcık gideriz. Birazcık gideriz. Kazı kazanları da yapmamız lazım. Artık hesap max olduğu için arkadaşlar kazı kazan yapacağım. Altın çünkü nereye gidecek yani? Yeni bir karakter gelene kadar şuradan abi kafama göre basacağım. Yok 2'ymiş 1'miş. Hiç uğraşmayacağım. 3'e basayım. Eğer baraj 10'a kadar kırmızı vermezse çok şanslıyız. Şuradan en sonuncuya basacağım. Kesin kırmızı. Oh be, kurtulduk. Bir daha mı basayım en sonuncuya? Çok iyi. Baraj 10'a kadar hiç kırmızı yemedik. Devam. En sonuncuya bastım. Klon toplar. Hadi be arkadaşlar. Şunu biraz kırmızı yemeden biraz zümrütle götürelim şu işi ya. 2 dedim, kırmızı. Abi basma 2'ye. Daha zümrüt geldiği yok. Baraj 15'teyiz. Bir tane zümrüt gelmedi. Şuradan ikinciye bastım. Sıradan paket 2 tane. En sonuncuya bastım. 5 zümrüt. Tamam, açılışı 5 zümrütle yaptık. Yine bir kırmızı yedik. Her zamanki gibi 10 elmas. 2 sakın gelme, 7 zümrüt. Tamam güzel. 12 zümrüt. Yetenek paketi. Ne yapacağım yetenek paketini? Bana vermeyin şu yetenek paketini ya. Ne yapsam konuşsam da Masamo'yla bana yetenek paketi vermese ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. 12 zümrüt alabildik. Bence bu kez daha mı fazla zarara gireceğiz? Şuradan en sonuncu 13 zümrüt güzel. En başa bastım. 2, 3 diyeceğim ya. Allah Allah. Beni buluyor ya. Baksana 38 zümrütü kaçırdım ya. Oradan 38 zümrütü kaçırdım. Aha yine yetenek paketi. Bıktım usandım artık. Çok iyi. Tamam. Şimdi ne oldu zümrütümüz? 62. Devam. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. 112. 112 zümrütümüz var. Bu iyi oldu işte. Eğer kırmızı yemezsem abi burada çekiliyorum ben. Bence burada çekilmemiz lazım. Çok kar ettik şu an. Hemen geri topla. Şu an var ya, iyi ki girmişim ikinci kez. 2300 elmasımız vardı. Çok güzel oldu bu ya. Toplayalım bakalım. Sizin şansınıza var ya. Bakalım kaç elmasla kaç zümrüt çıkarttık. Az önce 700-800 elmasa 100 bilmem küsürdü. Açalım bakalım. <clears throat> Kuzenim Muhammed'in laptopu var arkadaşlar. Şimdi oyunu yükleyeceğim. Maç videosu gelecek. Valla ben de özledim. Konuşma deyip maç yapmayı özledim. Şuradan sıradan paketimizi açalım. Zümrüt nasıl kasılır diye soruyorlar. Zümrüt bu şekilde kasılıyor arkadaşlar. Maçın oyuncusundan ve turnuvalardan alacaksınız. Turnuvalardan başka bir şekilde zümrüt kasamazsınız. Hemen toplayalım. Bu kez çok kar ettik ya. Bu kez iyi ki girdim. Eğer unuttuysanız sizlerden like ve yorum bekliyorum. Gel bakalım yetenek paketi. Şunların hepsi var ya, ben bu yetenek paketlerini açmaktan artık sıkıldım ya. Her videomda söylüyorum yani. Oynamıyorum ki ben bu karakterlerle. Karakter paketimizi açalım. 40 elmas, 2152, 150 elmasa 340, 140 zümrüt çıkarttık. Çok güzel. 2340 zümrütümüz var. Bununla bence 60 milyon taraftarı yaparız. Yani 2340 zümrütle yaparız. Neyse. Şimdi karakterlerimizden bir tane maxlamadığım karakter var. Yüzüklerin Efendisi'nin hayranıyım, Cüce Gimli'nin. Çok benzetiyorum ona. Bunu ne kadar istiyor yükseltmeyi? 720 istiyor. Yükseltelim gitsin o zaman ya. Ama yok, kıymayacağım. Ben bunu yükseltmeyeceğim abi, dursun. Hatta şöyle alayım da.
Şuradan alayım da çok seviyorum ya. Hatta ben bugün ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Hazır laptop da var. Yüzüklerin Efendisi'nin birinci serisinden başlayayım. Üçüncü serisini de izleyeyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.